Selam.
Selam. Arkadaşlar bugün kalemliğimin içinde ne var videosunu çekiyoruz. Şimdi ilk başta kalemliğimizi gösterelim.
Sen göster.
Evet arkadaşlar, önce ben dışını göstereceğim. Şöyle şuralarında hiçbir desen yani yok değil de ilk başta aldığımızda vardı. Ben onu çıkarttım. Şöyle gözlük vardı, şöyle kalpli. Bakın kalp deseni var, görüyor musunuz? Kalp deseni hala var.
Yaklaştı.
Silikonunu çıkardım arkadaşlar ama hala böyle kaldı. İşte arkadaşlar böyle şöyle bir pomponu var.
Evet. Evet.
İki tane kulağı var. Ben bu kulaklarını çıkarmadım.
Bence kalsın ya.
Evet. Böyle dışı şöyle beyaz.
Arkadaşlar şimdi ben gösteriyorum. Arkası bu şekilde. Benimki işte böyleydi. Böyle. Benimki böyle. Başka böyle desen yoktu. İşte çıkarmadım. Böyleydi benimki direkt. Pomponu var. Çok güzel, yumuşacık. Ama ablamınki daha çok yumuşak.
Şimdi bence değişelim, bir böyle pofudukluğunun farkına bakalım.
Evet. Oo, çok güzel.
Seninkinin tüyleri kesilmiş gibi. Yani kesilmiş derken sanki tüylerini kestirmişler gibi bir hayvanın.
Neyse. Benimki böyle tavşan, çok tatlı.
Şimdi ilk başta ben mi göstereyim içindekileri?
Şimdi evet, içindekileri ilk sen göster.
İstersen sen göster.
Sen göster.
Tamam. Şöyle pomponu. Ses duydunuz mu arkadaşlar? Fermuar sesi. Şimdi kalemliğimin içinde ne var? Arkadaşlar şöyle yapalım. İşte bu kadar.
Sıra bende.
İşte bu kadar.
Evet. Arkadaşlar az önce biz ASMR yaparak göstermiştik. Şimdi tanıtarak göstereceğiz. Sakın videodan çıkmayın ha, niye aynı şeyleri bir daha gösteriyorlar demeyin. Size çok uzatmadan göstermeye çalışacağız. Ben göstereyim en iyisi. Arkadaşlar şöyle bir kısa boy, yani kısa kalem, minicik kuru boyalarımız var şöyle.
Minicik. Mini, mini boya.
Boyları şu kadar. Ve kapağında açacak var arkadaşlar. Böyle bir kalem kuru boya.
Kutusu, evet, kalem kutusu seti.
Evet, böyle bir şey. Sonra şöyle bir kurşun kalem var.
Bunun bir sürü seti var. Yani çantası var, kurşun kalemi var, bir sürü şey varmış.
Evet.
Biz sadece bundan aldık.
Şöyle bir tükenmez kalem var.
Mor.
Mor renk. Şöyle bir tane keçeli kalem var.
Fosfor.
Fosforlu.
Fosfor.
Fosfor. Tabii ki de tahta kalemi. Şöyle bir açacak var. Kalem tıraş. Ve şöyle bir silgi var. Benimki bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi kardeşim göstersin.
Doldur.
Dolduruyorum. Arkadaşlar zaten siz biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. İçinizde bizi izleyen küçük çocuklar varsa onlar için yani anlatıyoruz ama zaten içindekileri ASMR yaparken ne olduğunu <laughs> anlamışsınızdır. Şimdi kardeşim anlatsın.
Açıyorum. Tahta kalem. Boyuyorum. Gösterirken elim boyandı bu arada. Neyse. Dondurma kalem. Fosforlu.
Çok güzel. Bunun bir sürü rengi var. Böyle yıldız.
Arkadaşlar şöyle çıkabiliyor bu yıldız.
Yıldızlı kalem. İçine böyle şey bitince böyle çıkıyor.
Yumurtlayan kalem arkadaşlar.
Çıkarabilirsin. Yeni çıkıyor. Bakın sivri. O bitince onu kullanacağım.
Bu arkadaşlar bu bittiğinde şu üste takıyorsunuz. Alttan bu böyle çıkıyor yumurtlayan kalem. Daha tam bitmediği için tekrar aynı tarafına takıyorum. Şu üstten de düzelteyim. Çok güzel arkadaşlar. Yıldızlı bir kalem olduğu için bir de çok güzel.
<laughs> Arkadaşlar bir de böyle öğretmenimin verdiği çok güzel kalem var. Başka karşıma kurşun kalemi çıkıyor.
Silgili şöyle. Ucu açılmamış.
Kurşun kalem. Başlık kalemi kırmızı. Ve silgi ve bant. Arkadaşlar benimki de bu şekilde. Hemen doldurayım.
Arkadaşlar bu sadece bir kalemlik videosuydu. Eve gidince inşallah ders kitaplarımızı, çantamızda ne var videosu yakında gelebilir. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Evet.
Şöyle bir sıkıntımız var. Biz tatile gidecektik. Yani öyle bir videomuz var Shorts'ta. Hatta tatil vlog falan görüşürüz, orada görüşürüz falan dedik ama tatil vlog maalesef çekemedik. Tatile gittik geldik, zaten okul açıldı. Artık tatil vlogu ne zaman çekeceğiz? Tatile zaten gidip geldik. Maalesef çekemedik. Sizden çok özür dileriz ama çok güzel kalemliğimin içinde ne var, çantamın içinde ne var videosunu çekebiliriz.
Başka bir tatil vlog da çekebiliriz bu arada.
Evet, diğer videolarımızın hepsini ve short videolarımızın hepsini izlemeyi unutmayın. Videolarımızı beğenin, abone olun ve yorum yazın.
Yorum yazın. Görüşürüz.
Görüşürüz.